إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كل لما جميع لدينا محضرون. وآية فلا صريخ لهم ولا هم إلا رحمة.
Lerimiz özel cenaze duasını veyahut kunut dualarını okuyabilirsiniz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Cinleri ve insanları niye yarattık? İlla ancak yabudun, mabut olarak tanısınlar, ibadet etsinler, kulluk vecibeleri yarattık. O halde başıboş yaratılmadığımızı buradan anlıyoruz ve emrediliyor. Şimdi huzurda çok kıymetli Nurettin abimiz kendilerini... Efendim usul olduğu üzere maalesef sormak durumundayız. Hepimiz bunun için buradayız ama e, ikrar etmemiz de iktiza ediyor. Değerli abimizi hala hayattayken nasıl bilirdiniz efendim? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Rabbimiz hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz efendim? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Mevlamız helalinize kabul ve karin eylesin inşallah. Hep birlikte hem kendimiz hem de ve ezvacı ve ashabi ve etbai ecmain. Ey yerlerin ve göklerin yegane haliki ve maliki olan Hazreti Allah, kadir olan, aziz olan, celil olan, rahmeti, mağfireti, merhameti, gufranı bol olan Rabbimiz sana ile menzilini mübarek eyle, derecatını âli eyle ya Rabbi. Dua ve münacatlarımızı indi ilahiyende kabul eyle. Ürpermeyen kalpten, doymayan nefis.
Hocam buyurun.